Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül. L Y S denemelerimizin yirmi altıncısındayız. Bir eğik atış sorusu var. Şöyle gelmiş. Buralar L falan. Burada V bir var, V iki var falan. Eğik atılan bir cismin T ve L noktalarındaki hızları biliniyormuş. G yer çekimi ivmesi biliniyormuş. Şu yataydaki zaten asla değişmiyor. Şurası V bir. V ikiyi de biliyorsan sen buradan düşeye geçebilirsin. Buna ben V Y diyeyim. G'yi de biliyorsun. Şimdi e, o zaman ne oldu? Ben mesela atıyorum kafadan bu yirmi ise onar onar hızlanıyorum ya G'yi bildiğim için. E, buranın iki saniyede olduğunu bulurum. Şimdi ben bunu buldum, bak dikkat, bunu buldum. G'yi bildiğim için şu aralıktaki T'yi biliyorum ben. E, burası L ise bu T ise bu da T'dir. O zaman burası iki T ise burası da iki T'dir. Yani uçuş süresi arkadaşlar dört T olarak çıktı. Güzel. Uçuş süresini bulduk. Tamam. E şimdi ben bunun değişmeyen yatayını biliyorum. Süreyi bildiğim için tam çarpma sırasında bu V bir ya, şuradaki yere çarpma sırasındaki V Y'sini biliyorum. Hani şununla karışmasın diye V Y üssü yaptım. Bunu da biliyorsam o zaman V sıfırı bulurum. Bu bir. Çıkış yüksekliği diyor. Şimdi ben buradan yaptığım serbest düşmenin süresini biliyorsam, G'yi biliyorsam ister hız zaman grafiğiyle yaparım, ister formülle yaparım. Her şey bana açık. bir iki üç olur. Kaçar giderim yani. Devam ediyorum. Atışlardan da böyle bir iki üçlü olsun dedim. Şimdi F kuvveti uygulanan şekildeki çıkrığın kolu n defa döndürüldüğünde ağırlık yere göre potansiyel enerjisi artıyor. M G H değil mi bu? Evet, M G H. H'ı nasıl buluyoruz? Çevresi iki pi r olan vatandaş n kez dönüyor. Ona göre bulacağız. Buna göre E enerjisi hangilerine bağlıdır? Çıkrık silindirin yarıçapına. Evet, bağlıdır. Uygulanan F hayır. Yani hangi kuvvetle döndürüyorsan döndür. Umurumda değil. Ben buradan H kadar çıkıyorsam buna bağlı olarak çıkıyorum. Tamam, bu olmadı. N dönme sayısı tabii ki de ona da bağlı. O da güzel. Çıkrık kolunun L uzunluğuna. Bu senin olayı kolay yapmanı, zor yapmanı yani belirler. Beni ilgilendirmiyor bu. O senin problemin. Yani biz bunlara bakıyoruz yani gayet. Ne oldu? bir ve üç oldu. Hemen bulalım onu. Şimdi bu da tamam. Bu da tamam. Gidiyoruz. Şöyle. Hız zaman grafiği geldi. Şekildeki gibidir. Yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diye. Bak gene başlangıçta bunların nerede olduğu verilmiyor. Sakın ola yemeyelim. sıfır T zaman aralığında araçların hareket yönleri aynıdır. Bak bunu söyleyebiliriz. Çünkü ikisi de pozitif yer değiştirme yapıyor. Alan hız zaman grafiğinde tabii ki de neyi verecek? Yani yer değiştirmeyi verdiği için hareket yönleri aynı. Bunda bir sıkıntı yok. iki T üç T aralığında K L'yi hızlanıyormuş gibi görür. Bunu geçtik. iki, yani bu zormuş. dört T anda araçlar yan yanadır. İşte bunu bilemezsin. Çünkü başlangıçtaki yerini bilmiyordun. üçü eleyebilir miyim? Çat, çut, pat, küt. E, bir doğru. E, ikiyi okuyacaksın diyor. Şimdi bunu da şöyle yapacağız. K L'yi hızlanıyormuş gibi. Nerede? iki T üçte. iki T üçte. Şimdi ben sürekli olarak V'yim. Adam burada hızını iyice düşürüyor. Şimdi bu ikisinin arasındaki hız farkı, hız farkı arttıkça bunlar gerçekten birbirini hızlanıyormuş gibi görürler. Aradaki farka bakarak bunu yapabilirsiniz. Hemen buradan bir ve iki der kaçalım gidelim derim.
Evet. Şimdi bir lamba sorusu. Bakalım ne olmuş burada. En fazla ışık şiddeti, e, harf vereyim yani nasıl bağlı olduklarını anlamıyorsam B dedim. B geldi, B geldi, B geldi, B geldi. Kısa devre bile buldum. A var, A var, tıkanma oldu. A B, A B'de zaten epsilon var. K şampiyon yani. Evet, Adana'ya gider yani. En güzeli voltajdan yapmaktır arkadaşlar. Hiç böyle akımla falan vakit kaybetmeyin derim. Bir bileşik kap içinde su var, buz var, gaz var, boşluk var maşallah. Bu durumda K noktasındaki su basıncı P K ve gazın basıncı P gaz olduğuna göre sisteme buzun tamamı eriyinceye kadar ısı veriliyor. Ne olur? Şimdi sen bunu erittiğin zaman bir kere e, buz daha önce kapladığı yerin aynısını kaplayacak. Burada basınç birden düşer. Burada basınç birden düşer. O zaman senin bu boşluğunu yakalayan hemen senin üstüne doğru gelmeye başlar. Bu burada azalır. Bu da burada yükselir. Yani böyle bir durumumuz olur. Ve yeni denge sağlanır. Bunu da söyleyelim. E, tabii ki de yani e, sonuçta hani yan yana gelmek diye bir şey söz konusu değil. Çünkü burada su artıyor, bir de gaz var ya. Burada sadece boşluk var. O zaman buradaki su basıncı sana göre çok olacak yani. E, tamam, o zaman K noktasındaki basınç yine buradan yazılabilir. O zaman P K'nın azaldığını söyleyebiliriz. P gaz ne oluyor diyor. E şimdi eninde sonunda hani sonuç olarak ben burada azaldıysam yani neye göre söyleyeceğim bunu? Şimdi sen bunu böyle azalttın. E sonra e, işte bu gaz burayı doldurdu. E, yani daha büyük bir hacme geldi. Sonra tekrar denge sağlandı değil mi? Sen şimdi buradaki toplam basıncı ne yaptın? Toplam basıncı azaltmış oldun. O zaman bu taraftaki toplam basınç da azalır. Yani ona göre takılmamız lazım. P gazın zaten hani değişmemesi falan söz konusu olamaz. Bu burada yükselme olacak. Yani tamam artış var. Bunun olayı ne olacak? Hani başlangıçta azalmıştı ya, tekrar arttırıyormuş gibi oluyor. E, toplamın ne olduğunu söyleyeceğim. Hem bu artıyor hem bu artıyor. Olur mu öyle yani? Yani değil mi? Sonuçta bak dikkat edin. Başlangıçta gaz artı sıvı vardı. Dikkat. Şimdi artmış bir gaz var. E, o zaman ona göre bunun basıncını azaltmam lazım. Yani zaten adam burada toplamda azalıyor. Ben şimdi buradan arttırdığım için buradan her türlü azaltmam lazım. Bunun azalmasına ayak uydurmak için. Haberiniz olsun yani, azalır. Ceyhan. Tamam, devam edelim. Ondan sonra makara ağırlığı ve sürtünmelerin önemsenmediği şekildeki sistemde R ve üç R yarıçaplı makaralar merkezleri çakışacak biçimde perçinlenmiştir. P yükünü H kadar çıkaracakmışız. Bu H kadar çıkıyorsa burası iki H yapar. Yani buraya siz iki H doluyorsanız yarıçap üç katına çıkınca o da üç katına çıkar. altı H olur. Çok temiz oldu be. Yani hiç burada şuranın yarıçapına bağlı olmadığını falan da gördük. Güzel oldu.
Şekildeki sürtünmesiz eğik düzlemlerin K ve L noktalarından serbest bırakılan X, Y cisimleri eğik düzlemlerin alt ucuna eşit büyüklükte hızla ulaşıyorlar. Hoppa, şöyle bir şey oldu. Bu gayet yüksekliklere bağlıdır ha, haberiniz olsun. Yani gayet yüksekliklere bağlıdır. Çünkü M G H dediğin anda bir bölü iki M V kare yapıyorsun ya. Şöyle bir şey. Şöyle pat küt. E, G aynı, H aynı olursa V'ler aynı olur. Cisimlerin bırakıldıkları H bir ve H iki yükseklikleri. E, aynı bunlar. Hangileri kesinlikle aynıdır? Aynı bunlar. Peki cisimlerin K ve L noktalarındaki yere göre potansiyel enerji. Kütleyi bilmiyorum ki. Bilemem bunu. Kütleyi bilmiyorum. Gitti zaten bak. Cisimlerin eğik düzlemlerdeki hareket süreleri. Beta daha küçük ya, bu yol daha uzundur. Buradaki ortalama hızla buradaki ortalama hız aynı, sıfırla başlıyorsun ve ile çıkıyorsun. Buradaki ortalama hız hani sonuçta yani aynı ama yol uzun. O zaman süre de uzun. Bunu uzun yani. Bunu söyleyebiliriz. Aynı değil yani, eşit değil. O aynı olanları soruyordu. Biz yalnız bir diyoruz o zaman. Şimdi bakalım ne olmuş burada. Evet, devam ediyorum. Optikle ilgili bir soru bak. Şimdi böyle daha soruyu okumadım ama şöyle bir şey yapayım. Hani şu açıyla şu açı birbirine eşit olacak arkadaşlar. Yansıma kanunu gereği. Sen bunu bu tarafa doğru açarsan bu da bu tarafa doğru olur. Eninde sonunda şöyle paralel olur. Bize de odak noktasını sorduğuna göre paralel gittiği zaman benim de geçtiğim yer hani şuralardan bir yerden olacak ya, odak noktası o zaman T K arasında olur. Hiçbir formüle dayanmadan da bu soruyu böyle çözeriz yani. Devam edelim bakalım. O şöyle bir kapalı kap var. Pistonum var. Burada balon var herhalde. Su var. Yalnız dikkat, cam balon. Yani bunun hacmi değişmeyecek arkadaşlar. V sabit. Geçmiş olsun. Yani geçmiş olsun. Şimdi siz burada havayı sıkıştırmakla kalacaksınız. Başka da hiçbir şey olmuyor. Su seviyesi azalır. Neye göre? Nereye gidecek ki su? Cam balon. Camı mı kıracağız yani? Böyle bir şey yok. Cam kırılmıyor yani. Burada sağlam bu. Böyle bir şey olmadı. İpi geren kuvvet azalır. Ya bunun hacmi değişmediği için hani bir esnek balonmuş gibi muhabbetini bir kenara bırakalım. Böyle bir şey olmuyor yani. Yapacak bir şey yok. E, ne oldu? Yani bu da olmadı. Hava basıncı artar. Bunu sıkıştırdığımızda kaldık. O zaman yalnız üçe gitti. Yapacak bir şeyim olmadı. Evet, cam balon olayı biraz değişikmiş. Ha, genleşme sorusu. Isıca yalıtılmış bir ortamda bulunan K çubuğuna farklı sıcaklıktaki X Y metal halkaları hafif bir sürtünmeyle geçiriliyor. Bir süre sonra X halkası Y, e, ne o? E, K çubuğundan kolaylıkla ayrılırken Y'nin iyice sıkıştığı gözleniyormuş. Buna göre bunların hangileri doğru olabilir? Şimdi bakın, e, sıkışana bakalım. Y iyice sıkışıyormuş. Şimdi bu, bu ne oldu? Bir süre sonra X halkası ayrılıyormuş. Şimdi, şimdi bu ayrılıyorsa bunun büyümesi lazım. E, o zaman ne oluyor? Şimdi bu soğusun bak.
Hadi bu ısıyı versin. Tamam, bu soğusun, bu ısınsın. Şimdi bu da ısınıyor, bu da ısınıyor. Onunla beraber o ona veriyor, o da ona veriyor. Burada bir genleşme var. Yani şimdi o zaman Y'nin vermiş, Y ısı vermiş, K ve X ısı almıştır. Bu doğru yani. Önce ben ona vereceğim, sonra ona vereceğim. Paylaştılar da. X'in genleşme katsayısı K'ninkinden büyüktür. Bak bu da ısındı, bu da ısındı. Olur mu? Olur. Aynı şekilde sıcaklık değişimi olursa bu daha çok genleştiği için bu laf doğru olur. Y'nin genleşme katsayısı K'ninkinden büyüktür. Şimdi burada soğuma olduğu için, bu ısınma olduğu için bu genleşiyor, bu soğuyor. Her türlü sıkışacak. E ben nasıl karar vereceğim kimin genleşme katsayısı daha büyük? Yani şurada olabilir dediği için bu da olabilirden dolayı kurtarıyor ve Edirne'ye gidiyor. Dinlediğiniz için teşekkürler.